Merhaba arkadaşlar. Biliyorum şu anda maskeyle her zamanki gibi birazcık Batman gibi görüyorum. Deli deli deli. Bu Superman'di ama neyse. Aklıma şöyle bir tane bölüm fikri geldi. Şey düşündüm. Böyle Buse birazcık böyle erkekleri hipnoz ediyor ama Buse Berkcan'a böyle dan Ebubekir'e daha çok aşık. İşte Ebubekir'e böyle öyle bir hipnoz ediyor ki Ebubekir artık sadece Buse'den hoşlanıyor. Öyle bir tane hipnoz. Arkadaşlar hipnoz kolyem yok. O yüzden böyle yapacağım. Ya da şuradan bir şey bulurum sonra böyle gösteririm falan. Ben de bilmiyorum. Bana bak. Evet, sadece bana odak. <laughs> Sonra böyle düşündüm onlar öpüşüyor. Sonra Mine odaya girince böyle aklıma şey geliyor. Ben küçükken bir tane video izlemiştim. Yani şu anda tam birazcık daha iyi kalpli söyleyeceğim yani. Böyle anan demeyeceğim, anneni diyeceğim. Böyle böyle odaya giriyor bak böyle. Şimdi ben senin anneni laciverte boyadım. Böyle bir şey düşünüyorum. Aslında komik olurdu. Ben küçükken böyle bir tane video görmüştüm. Anne melekler uçar mı? Hayır. Evet tabii uçar. Bizim hizmetçi kız niye uçmuyor? Oğlum bizim hizmetçi kız niye uçsun? Baba ona hep meleğim, meleğim diyordu. Sonra şeydi. Sonra şey efekti geldi. Şimdi ben senin ananı laciverte boyadım. Sonra böyle yanında lacivert boya vardı. <laughs> O gerçekten çok güzeldi. Ama arkadaşlar bu lafın gelişi. İnşallah sansürlenmem. <laughs> Neyse. İşte ya ben de şu dudak şeyine artık takıntılı oldum. Dudağımın kurumasını hiç sevmiyorum. Ama abonemiz olmasına gerçekten az kaldı. Size güveniyorum. Siz yaparsınız. Amacımız aslında bir K ama yani şimdilik canlı yayın yapmak için elli aboneye ihtiyacım var. Son kırk bir abone. Bir kişi daha abone olsun. Son kırk abone olacak. Sonra çok mutlu olacağım arkadaşlar. Canlı yayın gibi hissediyorum şu anda. Sanki canlı yayındayım. Ama hayır maalesef yani umarım canlı yayın da kolaydır ya. Çoğu YouTuber açamamış. <laughs> iki dakikadır uğraşmış açmaya. Mesela Mete Kegil. Bu videoyu ona gönderin lütfen. Arkadaşlar eğer bu videoyu görürsen Mete Kegil bu sana gelsin.
Arkadaşlar şimdi şey düşünüyorum. Hani böyle insanlar böyle en sevdiği YouTuber'a aşıktır ya. Acaba düşünüyorum. Acaba benim takipçilerimden bir tanesi bana da mı aşıktır? Sonra diyorum yok ya, hem az takipçim var hem de bok gibi gözü... Yani pardon. Yani ama zaten onu dersem bir şey olmaz büyük ihtimal. Çünkü Mete K'nin de öyle diyordu. Şey işte böyle resmen çok kötü görünüyorum. Merhaba. Şimdi sen o laciverte boyadım. <laughs> Aklıma her zaman o geliyor ya. Şu anın lacivert boyadım. Şu lacivertten kurtulamıyorum. Alın boyuyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi yüzümü gösterdim. Acaba yüzüm görünmüş müdür? Göründüyse bu videoyu sileceğim. Yani aslında görünmemiştir ama. dört dakika oldu. Tamam arkadaşlar, haberimi verdim. Çok da uzatmayayım videoyu çünkü diğer video için şey yaptım. Ha, son bir tane duyuru. Bu Ebu Bekir şey de düşünüyorum. Mine'nin daha kıyafeti yok. Mine için ne yapacağım, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Herhalde Mine için arkadaşlar çok bir tane şeyim yok. O yüzden ben en sevdiğim karakter Mine. Sana kötü anlamda demek istemiyorum ama çok kıyafetim olmadığı için yani bu diziye göre. O yüzden Mine'ye şöyle bir şey yapacağım. Mine'sini çok seviyorum. En sevdiğim karaktersin canım benim ya. Şöyle bir şey yapacağım. Süpermen'e döndüm resmen ya. Bu ne? Hiç pembe şeyim yok mu benim? Yok. Buse için bir tane inek kostümü şaka. Ha, arkadaşlar Berra'nın kötü anlamda değil, Berra'cığım.
Senin bir tane lafın vardı. Gördüm de bazıları bana... Bir dakika dur, ben rolüne girmem gerekiyor. Gördüm de bazıları bana yorumlarda inek yazmış. Pardon da ama... Tamam ama ben ineksem neden siz möylüyorsunuz? Böyle sesim kalın mı oldu? O ben benim sesim gerçekten çok kötü ya. Bye bye.